Yasemin Hanım'ın gösterisinde neler söylemek istersiniz Gülben Hanım?
Ben Yasemin'e çok gülüyorum. Gösterisine ikinci gelişim. Sosyal medyada eğer o gün onu unuttuysam bakmayı akşam yattığım yerden storylerine gülüyorum. Çok doğal olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yasemin'i sevdiğim kadar biz Kıbrıs'tan beraber döndük evvelsi gün konserden. Annesini de çok seviyorum. Annesini de çok beğeniyorum. Bugün annen gelsin beraber oturalım diyecek kadar. Bilmiyorum geldi mi anneciği babacığı. Durum komedisi deriz biz yani gerçekten ailesinden, annesinden ve yaşamından gelen müthiş bir anlatımı ve dili var bence. Çok başarılı buluyorum. Ayrıca kadınlara kilo alabilme özgürlüğü <laughs> tanıdığı için de öyle mi?
Şimdi röportajda onu konuştuk Yasemin Hanım'la, evet.
Evet, çok doğru bir şey yapıyor bence.
<laughs>
Herkes böyle olmak zorunda değil. Hepimiz olamayabiliyoruz. Bunun için de çaba sarf ediyoruz. Bunun altını çizdiği için de ayrıca destekliyorum onu.
Efendim siz kilo demişken sizin de verdiğiniz kilolar bayağı konuş.
Kilo demişken ben mi geldim aklına, ne oldu?
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> En son sosyal medyada paylaştığınız fotoğraflarla verdiğiniz kilolar bayağı güzel yorumlar aldı ondan.
Çok teşekkür ederim. Ben yazın sizin korkunuzdan çok güzel kilo veriyorum. İskelede size rastlama ümidiyle. Kışın da çok zor kilo veriyorum. Benim beslenme biçimim ya da yazın sebzeleri, meyveleri bana çok uyuyor. Bodrum'da olduğum için Bodrum'daki evimiz daha böyle küçük. Denize in çık ve gerçekten de iyi görünmek, bronz olmak bana çok iyi geliyor ve yazın çok kolay kilo veriyorum. Montları giymeye başlayıp kazakları giymeye başladığımız andan itibaren kilo vermem biraz zorlaşıyor. Kilo vermek konusu ya da alma konusu özellikle sahnede olduğum için ben tabii ki. Yani sahneye çıktığınızda ya da ekrana çıktığınızda artı 5 kilo çıkıyorsunuz zaten. Bu çok büyük bir dezavantaj. O fermuarın kapanması, korseli, korsesiz, photoshoplu, photoshopsuz çeşitli versiyonları var bunun. Ama kadınların üzerine çok ciddi bir baskı bu kilo verme süreci. Yasemin de bunu çok güzel dile getiriyor bence. Ben doğumlarımda hem sezeryan hem normal doğumda bir hamileliğimde 18 kilo aldım. İkizlere hamileliğimde 30 kilo aldım. O 30 kiloyu vermek tabii ki çok kolay olmadı. O selülitlerimle beni yerden yere vurduğunuz dönemler o kiloları veremediğim dönemlerdi. Kötü bir baskı aslında kadının üstünde. Hele ki kadın göz önündeyse ve sahnedeyse. Hiçbir şey dört dörtlük ya da mükemmel olamıyor. Ama bizim işimiz hep dört dörtlük ve hep mükemmel görünmek üzerine. Ben bugün Seda Sayan'ın konuğuydum. <laughs> O diyor ya aç geziyorum diye. O böyle bir dilim portakal yiyor ve çok iradeli.
Ben zaman zaman zorlanıyorum bu konuda.
Var mı Gülben Ergen diyeti?
Bak yutkundum, aklıma lahmacun geldi.
Özel
<laughs>
<laughs> özel uyguladığınız bir diyet var mı kendi tarzınızda?
Benim uygulamadığım hiçbir diyet kalmadı. Yani ne ananaslı ne yumurtalı ne veganlar, ketolar falan filan, kimyasal olan her şeye çok karşıyım. Ameliyatlar beni çok korkutuyor. Ameliyat zaten başlı başına bir risk. O iğneler, miğneler, ilaçlar falan filan da öyle. Ha, onlara sırtımı dayamadan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu işin başı az yemek. Kesinlikle ana kural 7'den 8'den sonra yemek yememek. Ben bunları yaptığım zaman zınk diye kilo veriyorum zaten. Akşam yememek lazım.
Çağla Şikel'in onun bir paylaşımı vardı efendim.
Çağla yıkılsın. Çağla yıkılsın.
Kahvaltı paylaşımı vardı. 3-5 tane kuru yemişle.
Çağla bir, Hande Ataizi 2.
Siz dayanabilir miydiniz?
Zaten böyleler. Bir de spor yapıyorlar, aman Allah'ım, her gün spor yapıyorlar. Yani maşallah ayakta alkışlıyoruz kendilerine.
<laughs> Peki var mı sorusu olan?
Geçen sene efendim, geçen yıl Photoshop'lu fotoğraflar diye çok konuşulmuştu sizin görüntüleriniz. Bu sene öyle bir şey konuşulmadı. Ama
Hangi photoshoplarım? Sahnedekileri photoshopluyoruz da.
sahnedekiler değil efendim. Geçen sene Bodrum'da çekilen fotoğraflar için
Bir şey söyleyeyim. Bir paparazzinin, yani bir meslektaşınızın çektiği fotoğrafı biz nasıl photoshoplayabiliriz? Böyle bir şey mümkün mü? Yani güzel bir şey görmeye tahammülü yok insanların bazen.
şeyi soracaktım. Günlük
Yani gerçekten aa nasıl bu kadar güzel olabilir ki? Bir kere orada kafamda rastalar vardı. Nanik, ben yeni şarkı çıkarken hangi şarkı olursa olsun heyecandan ve gerilimden zaten çok hızlı kilo veriyorum şarkı çıkışlarında. Şimdi mesela Tan'dan şarkı alacağım. Daha böyle şarkıyı stüdyoya okumaya girdiğim anda kara, kara diyetlere giriyorum. Çünkü şarkıyı stüdyoda okurken klibini düşünmeye başlıyorum, fotoğrafını düşünmeye başlıyorum. Ben 5 kiloyu çok rahat veriyorum. Şarkı çıkışları benim işime olan saygımdan kolay kilo verdiğim dönemler. Ama sizin çektiğiniz bir Photoshop'a keşke müdahale yapabilsem, keşke haberim olsa şapkamı takıp rujumu sürüp halımı falan takabilsem, yani öyle bir şey mümkün değil. Kendi çektiğimi yaparım ama <laughs> sizinkini değil.
hayatta kullanıyor musunuz diye soracaktım ben.
Nasıl?
Günlük hayatta kullanıyor musunuz Photoshop'u?
Bir Photoshop, filtre.
Kullanıyorum, evet. Çok güzel oluyor. Beli inceltince çok güzel oluyor, evet.
Peki hoş geldiniz diyelim o zaman. Tekrardan çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. CapCut var, onu yeni keşfettim. Çok güzel. <laughs> Hadi görüşürüz.
Sağ olun, görüşmek üzere.